Herkese selam arkadaşlar. Şu an yeni yapılan R S bir yani R S bir adlı bisiklet otobanındayım. Bu otoban sadece bisiklet, e, ulaşımı için. Yan tarafında yayaların yürüyebileceği bir yer de var. Duisburg'dan Hamm şehrine kadar gidiyor. Ee, gördüğünüz gibi bisikletlilerin, bakın yan taraflarda hep böyle iş yerleri var. Çalışanlar için daha çok ulaşım sağlansın diye çevre dostu bir otoban yapıldı. Tam olarak bitmedi daha. Belli bir kısmı açıldı. Ben biten kısmında şu an ilerliyorum ve bu bölümü size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi gayet güzel asfalt. Yaklaşık uzunluğu iki yüz kilometrenin üzerinde olacak bildiğim kadarıyla. Ve elli yedi kilometresi şu an bitmiş durumda. Kullanıma açılmış durumda. Bugün cumartesi. Fazla bir yoğunluk yok. Ama bildiğim kadarıyla bayağı kullanılan bir yol. Ee, yol üzerinde, ya yolun bir özelliği şu arkadaşlar. Ee, yol tamamen şehirlerin içinden geçiyor. Ee, şehirlerin içinden geçtiği için de, e, çalışanların bisikletleriyle işlerine ulaşabilmesi amaçlanıyor. Otomobil kullanımını azaltma, e, e, çabasındalar. Bunu amaçlıyorlar. Gördüğünüz gibi her taraf şehrin içindeyiz. İnsanlar rahat rahat işine gitsin gelsin diye yapılmış bisiklet otobanı ve tren yollarının paralel gidiyor. Otobanlara paralel gidiyor birçok yerde. Yani belli kısımlarda, e, trene veya tramvaya binebiliyorsunuz. E, bisikletinizle beraber belli vagonlar var. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu an mesela tramvay köprüsünden geçeceğim. Burada inip köprüden aşağı inip tramvaya binebiliyorsunuz. Biraz ilerisi.
İş merkezlerine yakın, şehirlerin içerisinden geçerek giden bir bisiklet otobanı. Evet. Şimdilik hoşça kalın. Yakında yeni vloglarda görüşmek üzere.